It takes a crane to build a crane. It takes two floors to make a story.
Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a te.
And it takes some words to make an action.
Tamam. Biz seninle, senin olduğun yerde kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk Tuba'ya. Sen varsan biz de varız, koşulsuz sevgi.
La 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 la, life is wonderful.
UNICEF Türkiye'nin e, iyilik elçisi Güzeller Güzeli Tubamız. Canlandırdığın karakterlerle olsun, kişiliğinle olsun gönlümüzde taht kurdun. Sen bizim ilk ve tek Süveyda'mızsın. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz.
Kutlu olsun Tuba ablacığım. İyi ki doğmuşsun. İyi ki benim ablamsın. Seni sevmeyi çok seviyorum.
Ablacığım seni çok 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 seviyorum. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın, iyi ki hayatımızdasın.
Kesinlikle bu Gülnem çok oyunbaz. Göz bebeğim. Konu sen olunca bütün kelimeler anlamını yitiriyor. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki annen seni bize hediye etti. İyi ki on iki yıldır hayatımda varsın. Seni çok seviyorum, çok çok öpüyorum.
Tuba abla merhaba, ben Beyza. Öncelikle iyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın, doğum günün kutlu olsun, iyi ki hayatıma girmişsin, iyi ki senin gibi bir insanlardan bulmuşum. Ee, bu ikilerin sonu yok aslında. Ee, hayatıma giren en güzel ve en özel insanlardan birisin. O yüzden sana çok teşekkür ediyorum. Ee, nice mutlu yaşlara, İnşallah daha güzel beraber çok senemiz olur. Ee, seni çok seviyorum. Her zaman yanındayım. İyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun. Seni çok seviyorum.
Merhaba, ben Gülnem'in anneannesiyim. Sana ömür boyu maya, toprak ve onurla mutlu yıllar diliyorum yavrum.
Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Ben Gül'ün doğum günü kutlu olsun Tuba abla.
And it takes a loss before you found it.
UNICEF'i destekliyoruz. Tuba seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
UNICEF'i destekliyoruz. Seni çok seviyoruz Tuba.
La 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 la, life is wonderful. La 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 la, life goes full circle. La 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 la, life is Wonderful, ha la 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 la, life is meaningful, ha la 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 la, life is wonderful, ha la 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 la. It is so wonderful.